Merhaba arkadaşlar. Kitap Manyağı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Umut. Bugün sizinle Saftirik Greg'in Günlüğü türünün son örneği, yani 3. kitap arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 3. The New York Times Best Seller. Jeff Kinney ve yine Epsilon Yayınları. Bu arada şurada Saftirik yani Greg'in çıplak bir hali var arkadaşlar. Sadece külotlu. Şöyle ilk sayfada da bornozla kurulanışı var. Jeff Kinney'in diğer kitapları Saftirik Greg'in Günlüğü 2. Yakında Saftirik Greg'in Günlüğü Kendin Yap, Saftirik Günlüğü 4. Çeviri yine İlker Akın arkadaşlar. Her kitapta olduğu gibi. Jeff Kinney yazıyor. Saftirik Greg'in Günlüğü türünün son örneği. Orijinal adı Diary of a Wimpy Kid, The Last Straw. Yazarı Jeff Kinney. Genel yayın yönetmeni Meltem Erkmen. Çeviri İlker Akın. Çeviri İlker Akın dediğim gibi. Düzenleme Gülen Işık. Düzelti Fahrettin Levent. Kapak uygulama Berna Özbek Keleş. 15. baskı bu da. Ağustos 2013'ün. ISBN no'yu falan boş verin arkadaşlar. Burada da Time yazıyor. Ocak, yılbaşı falan filan işte arkadaşlar. Acaba bu kaç sayfa? Bu arada bir dakika. Yine hepsinde olduğu gibi kitap ayracı. Burada da son. Bu 223 sayalım. Hepsi 223 sayfa. Şurayı da göstereyim, belki durdurup okursunuz. Şurayı. Da ben buraları hiç okumuyorum. Neyse. Arkadaşlar, bu kitapta yine Saftirik'in komik şeyleri anlatılıyor. Her kitapta olduğu gibi. Böyle yine resimli, karikatürlü. Sonra yine karikatür, karikatür, karikatür. Her sayfada 2-3 tane var. Karikatür, karikatür. Gördüğünüz gibi hep. Arkadaşlar, bu kitap kaç liraymış bakalım. 18,5 lira şurada. Gördüğünüz gibi orijinal. Yorumları okuyalım. Evet, Andrea Yates. Çekil Harry Potter, artık çok satan çocuk kitapları listelerinden inmeyecek yeni bir dizi var. Üstelik bunlara fantezide yok. Okumayı pek sevmeyenler ya da komik kitap arayanlar bayılacak. School Library Journal yazmış. Müthiş bir kahraman ve inanılmaz bir mizah. New York Times. Şurada da kitabın işte şey yazıyor.
Artık şunu kabul edelim. Greg Heffley saftirikliğinden kurtulamayacak, birinin bunu Greg'in babasına anlatması gerek. Frank Heffley oğluna çeki düzen vermeye ve onu adam etmeye çalışıyor. Onu spor yapmaya, kendisine faydalı olacak etkinliklere teşvik ediyor. Buraları okumamıza gerek yok. USA Today, Publishers Weekly ve New York Times'a Saftirik'in Günlüğü dizisi hakkında çıkan yorumlar okuduk. Bu kitapta dediğim gibi 223 sayfa, şurayı sayarsak. Bu videoya da burada sona gelelim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.